Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Muğla bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve restoran sektörü diyoruz efendim. Bütün merak ettiklerimizi genç girişimci iki işletme sahibiyle beraber öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Yasemin Hanım. Siz hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun Yasemin Hanım, hoş geldiniz. Biz de çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
Teşekkür ederiz. Biz de burada misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk efendim. İlk önce Atilla Bey'den başlıyoruz efendim. Ne zamandan beri bu sektörün içindeyiz?
2006'dan beri bu sektörün içindeyim. İlk önce staj yapmak için gittiğim Marmaris'ten 2013 yılında bu Sarıgerme'ye çalışmaya geldim. 2 yıldır da bu işletmeyi işletmeye çalışıyoruz. Pandemiye kadar her şeye rağmen. İnşallah elimizden geleni de yapıyoruz şu anda.
Biz burada gördük, şahit olduk efendim. Elinizden geleni iki arkadaş olarak, işletme sahibi olarak burada çok güzel değerlendiriyorsunuz, yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Peki menü skalamızda, menü seçeneğimizde neler var efendim? Ürünlerimizi Yılmaz Bey'den öğrenelim.
Efendim ürünlerimiz aslında çok zengin ve güzel lezzetli ürünler. Ustamız da İstanbul'dan getirdik. O da aslında buraya yabancı bir usta değil. Yani makarna çeşitlerinden tutun fajita çeşitlerine kadar et, steak, biftek dediğimiz hani her şey gayet zengin bir portföy yani. Ve daha çok tabii turist ağırlıklı olduğu için daha çok biraz İngiliz mutfağı demeyeyim ama İngilizlere hitap eden bir lezzet var bizde. Ama yerli misafire tabii mahcup etmiyoruz. Onlar da elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz. Gerek Osmanlı mutfağından, gerek Türk mutfağından yine alternatif seçeneklerimiz de var efendim. Hani o şekilde söyleyeyim size.
Aslında bütün müşteriler hem yabancı hem Türk olan müşterilerimiz buraya gelip istediği her şeyi yiyip içebiliyorlar efendim. Peki içecek skalamızda neler vardır? Alkollü, alkolsüz ürünlerimiz bulunuyor mu?
Alkollü ve alkolsüz her türlü içecek seçeneklerimizin yanında kokteyl seçeneklerimiz var. 7'den 77'ye herkesin damak tadına uygun içecek ve içki çeşitlerimiz bulunmaktadır. Sıcak, soğuk, her türlü hepsi var yani. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz hala.
Peki merak ettiğim gıda sektöründe herkesin kendine özel spesiyel bir ürünü vardır efendim. Sizin de kendi markanız, kendinizin yaptığı spesiyel bir ürününüz var mı?
Şimdi efendim şöyle söyleyeyim, biz lüks spesiyel burgerimiz var mesela. Ustanın tamamen kendi yapımı, kendi öz reçetesi yani. Ve mutlaka ki dönüşleri de çok başarılı bir şekilde. Haricinde de efendim tabii ki fayitalara çok meşhuruz ve sosyal medyada da bunun çok önemi büyük bizim için. Gereken bütün misafirlerimizden bununla ilgili çok güzel dönüşler alıyoruz sosyal medyada. Bu bizim mesela favori iki yemeğimiz, lüks burgerimiz ve fayitamızdır yani. Ama yerli olarak da et çökertmemiz tabii ki o da aynı şekilde rövanştadır yani. Bunu 3 kalemimiz çok başarılıdır bizim, onu söyleyeyim. Ama geri kalan ürünlerde tabii ki başarılı olduğumuz için ama sorduğunuz üzere 3 ürünümüz daha favori şu anda.
Peki efendim, burada turistik alan bölgesinde hizmet veriyoruz. En çok merak ettiğim turistlik damak zevkinde bizim Türk mutfağımızı beğeniyorlar mı? Sizin yaptığınız, buradan çıkarttığınız menüleri nasıl karşılıyorlar? Geri dönüşleri nasıl oluyor?
Şöyle söyleyeyim efendim, İngilizler tabii ki yani İngilizler ama genel olarak yani yabancıların çoğu kesinlikle Türk mutfağı için geliyor aslında. Yani kebaplar olsun, işte köfte olsun, biliyorsunuz onlar çok böyle şeyler yabancılar yani duyup bilmiyorlar. Ama burada onu tatmak istiyorlar. Biz de onlara zaten bunu en iyi şekilde hizmetini yapıyoruz. Ama tabii illa ki kendi yörelerinde bir şey olsun istiyorlar. Hani biz biraz da karma bir menümüz var yani hem onlara hem kendimize ait. O yüzden de iki tarafı da memnun ettiğimizi düşünüyorum yani bu konuda.
Peki pandemi sürecinde bütün sektörlerin etkilendiği gibi bizim kafe, bar sektörü üzerimizde çok fazla etkilendi efendim. Buraya süreci yeni daha sezon açılışından gidişat nasıl gözüküyor? İleri hedefleriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim ben size, son 2 yıl boyunca hatta pandemi başlangıcından sonra gerçekten çok zorlandı sektör. Gerçekten ama gerçekten çok zorlandı. Ama bu sezon gerçekten herkes büyük umutlarla işletmelerini açtı. İnşallah şu anda beklentiler çok yüksek. Potansiyel olarak veya yeme içme sektörü veya diğer sektörler olarak gerçekten çok büyük bir potansiyel beklentisi var. İnşallah biz de bu potansiyeli yakalayıp buna karşılık verip ülkemize döviz kazandırmaya çalışacağız işte bu sezon. İnşallah.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz turistik anlamında buraya geldiklerinde ve konakladıklarında sizleri nasıl bulabilir efendim? Mevki olarak neredeyiz ve sosyal medyadan nasıl ulaşabiliriz?
Burası Muğla Ortaca Sarıgerme Mahallesi olarak geçmekte lokasyonda. Ama tabii hani mekanın ismi olarak da Lüks Bar Sarıgerme Restoran yazdıkları zaman kesinlikle bulurlar. Zaten Sarıgerme küçük ve bakir bir köy. Çok bilinmeyen bir nokta aslında yerli misafirler için, yani yerli turistler için. Ama çok popüler olması tabii bir yerde iyi mi bilemem ama gelen misafirleri de en iyi şekilde ağırlıyoruz. Gelenler de hep zaten güzel dönüşlerle gidiyorlar, güzel anılarla gidiyorlar. Çünkü köyün çok güzel bir doğası var. Denizi çok güzel, plajı harika. Yerli misafir de köye geldiği zaman fazla hani büyük beklentisi yok zaten. Hani daha çok deniz, doğa, güneş için geldiği için hani burası bakir bir bölge. Ben buradaki gelen insanların da potansiyelini çok seviyorum. Gerçekten çok mütevazı insanlar geliyor bu köye. O yüzden de umarım hep böyle gideriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak bu sektör için söyleyecekleriniz varsa alalım.
Ben bu sektörün gerçekten bize ilkokuldan beri öğrettikleri bir laf var ya hani bacasız fabrika diye. Gerçekten öyle ve bunun içinde nasıl desem size bunun desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben üniversite tercihini turizm seçerken patlamaya hazır bir bomba olarak seçmiştim. İnşallah elimizde patlamadan güzel bir sezon geçireceğiz ve devletimizin ve milletimizin desteğiyle bu işten <laughs> başarılı bir şekilde çıkacağız. Çünkü dediğim gibi bize okulda öğretilen de bir şey var, tamam mı? Bu sektör, turizm sektörü ülkenin en önemli sektörlerinden bir tanesi. Ve bunun için de devletimizin daha çok destek vermesini istiyoruz. Ya buna maddi bir destek demiyorum. Daha nasıl desem size daha fazla reklam, daha fazla işletmeciye ve teşvik insanları bunun için. İnşallah daha iyi bir yere gidecek bu turizm bu ülkede. O gerçek potansiyeline ulaşır diye düşünüyorum inşallah o gün.
Umuyoruz, biz de öyle diliyoruz efendim. Samimiyetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Benim için fikirleri aynı. Aynı şeyler düşünüyoruz. Dediği gibi ama tabii devlet için bir şey diyemiyorum şu an bu konuda ama kesinlikle kendi insanımızın da turiste sahip çıkması, onlara çok iyi davranması, onları kandırmaya yönelik hareketlerde bulunmamaları inanın bu sektör için çok daha faydalı olacaktır. Onlar zaten bizim samimiyetimize, bizim misafirperverliğimize geliyorlar. Biz bu açıyı bozmadığımız sürece onların güveni dahilinde o insanlar bu ülkeye güzel paralar bırakacaktır zaten. Hani onun dışında da tabii devlete karşı bu konuda bir şeyimiz yok. Onlar zaten gerekeni yaptığını düşünüyorum ben yani. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki zaten bu bölgedeyseniz bu restorandan çok güzel hizmet almışsınızdır efendim. Turist anlamında ve yerli olarak Muğla bölgesindeki bu köyü, güzel bir köyümüze şahit olup da gelirseniz mutlaka bu restoranda hizmet almanızı biz tavsiye ediyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.